Merhaba arkadaşlar, ben size bugün Roblox oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hadi geldim.
Bekle.
Ana ben bu oyunu oynamış mıyım lan?
Evet oğlum, dün oynadık ya biz seninle mal.
Arkadaşlar ben video atıyorum ama Dora atmıyor. Doran neden?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Agam'la Prenses Kurtar oynuyoruz. Oyunun amacı bu da değil <laughs> aslında, öyle savaş. Ben biraz oynadım. Gel aga. Sana çok kötü şeyler yapacağım. Prenses benim.
Hayır, ben yarrak kafasıyım.
Tövbe tövbe.
<laughs> Lan sen hayırdır lan?
Ben tekliyorum bunları.
Ben vuruyorum vuruyorum ölmüyor. RSP çocuğu.
Tekledim aga, tekledim işte yani.
Ben de tekliyorum amına. O odun sopayla düşün.
Ha, o 5 bile vurmuyor amına koyayım.
Amana 8 vuruyor, sikerim ağzına. Tövbe.
Ya sus. O zaman bu nasıl 7 vuruyor? O 5 vuruyor geri zekalı. Bu 15 vuruyormuş.
8. 8.
Ya tamam. Ben bunu teklerim bu arada. Da sen çalıyorsun ki ya.
Aga ne çalması, ben bu orospular.
Aga bosslar bana sal bak.
Aga zaten ikimizin parası da ikimize aynı gelmiyor mu amına?
Geliyor da aga, ben bossları kesmek istiyorum.
Aga ben valla mouse'u hareket ettiriyorum. Kendine basılı tuttum ben. Ben mouse'a basılı tuttum, kendime oynuyorum. Evet arkadaşlar, ben sevmiyormuşsunuz siz, öyle duydum.
Nasıl arkadaşlar?
O yüzden ben sevmiyorlarmış.
Ben bunların hayatını sikeyim. Kaç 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 kaç. Oğlum sen çekil bak bunlar bana.
Aga benim canım çok ya.
Abo Giga Chat geldi. Giga Chat geldi.
<laughs> Orospu ya.
Aga, Giga Chat geldi.
Giga Chat'e bak amına. Ayı gibi.
Noob Giga Chat geldi. Ama noob olan hali. Şimdi 10.
Aynen.
dalga.
Oha! Bu gerçek Giga Chat oğlum.
Nasi? <laughs>
Giga Chat'i bunlardan almışlar abla. İki kafası var bunların.
Aga Oğlum da bu uçuyor. Oğlum var da şey, az önce bir tane adam yere böyle yapmış.
Ana kedi lan.
Videoyu izle görürsün. Aa, Popcat öldürüyoruz aga. Popcat.
Top cat mi? Top kedi.
He, Popcat. Hayır, top kedi değil.
<laughs>
Popcat. Sikerim.
Şaka yaptım, tamam. Sen kedileri çok mu seviyorsun?
He, kediler benim ikinci aşkım.
Ben de köpekler.
Köpekleri pek sevmiyorum ben.
Niye?
Şimdi yoruma gelecek köpek sevenler, sen kimsin de köpek sevmiyorsun orospu çocuğu.
<laughs> Ananı sikeyim. O.
Abo sana tokatı koydu orada Popcat. Bir ama sen bilirsin.
Ben niye görmüyorum oğlum? Bana tokat mı koyuyor bu orospu?
Böyle vuruyor ya sana.
He orospu, sen kime vuruyorsun oğlum ben sana?
Aa lan Noob Popcat geldi. Az önce videoda Noob Popcat geldi. Videoyu yayınlayınca bakarsın.
Tamam oğlum, sen her çektiğim videoyu yayınlamıyorsun ki. Ben çektiğimi yayınlıyorum ama.
Yayınlasam mı diye kararsız kalıyorum çünkü.
Hayır.
Sen yarrağı yedin. Beni de öldürsünler de bari.
Bekle, ben yeni silah alacağım.
Auto fight var bu arada, onu diyeyim. Auto fight var.
Aga hangi bıçağı alayım ben?
Bilmiyorum. Ekip Best desene alttan. Ekip Best var. Ben şunu açabiliyorum. Bir tane aç. Bakalım ne çıkacak. Uy. Oğlum avatar mı yaptı bunu? Bu ne amına? Ekip Best. Aga bak.
Bakayım.
Bak bak bana.
Oo, giga. Giga yarrak.
Şunlar gitsin de biz de gidelim. Gel gel gel.
Bekle aga, biz şeyini anananam şeyi nasıl alacağım amına bıçak?
Ya oğlum şurada yumurta açacaksın.
Hani?
Ya oğlum senin kör olma ihtimalin %900.000 bu arada.
Şunu mu açayım?
Gene söyleyeyim.
Şunu mu açayım?
Ya oğlum o en pahalısı oradan değil mal. Buradan. Aa, Doom Slayer'ın kılıcı var. Aga en pahalısını açma bence de. Sen 250'liyi açabiliyor musun?
Evet.
Tamam onu aç o zaman.
Yarrak çıktı.
Tövbe tövbe. Aga
Yani bana niye sıradan çıkıyor ya?
bana da sıradan çıkıyor da senin elinde kılıç takılı değil.
Takılı.
Heh tamam. Ekip Best de al. Kaç tane kılıcın var Ekip Best desene be.
Ekip besin. Aga bende Türkçe amına.
La ben de mi Türkçe yapacağım? Sikeyim böyle hayatı. Nerede ki? Abi ben ya <laughs> Türkçeni sikeyim ben. Silah en iyi şekilde donat var bak orada.
Bastım.
Heh, sana en iyi kılıçlarını verdi. Hadi gel gidiyoruz. Çabuk gel de.
Arkadaşlar bunlar biziz, nasılız? Ben yarrağa benziyorum, bu da yarrağın kafasına uf.
Sikerim seni.
Tamam. Olur. Şaka yaptım. Ana ben gene açıyorum lan yumurta. <gasps> Ananı!
Aga videoyu kapatsana bir ya. Ben bir çık gir abi. Beyler ben bir çık gir yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar. O çık gir yapacak, ben burada savaşıyorum. Dora.
He.
Ben burada seni bekliyorum ha, haberin olsun.
Gelemiyorum ki savaşa. Senin ölmen lazım.
Tamam, sen girince ölürüm ben.
Ben girdim bile.
Hani gelmemişsin?
Ya bok gelmedim.
Oğlum gelmemişsin, gözükmüyor ama.
Sen server dolu olduğu için olabilir mi?
Hayır. Oğlum ben tek atıyorum lan bunlara. Huu.
Bekle geleceğim.
Gel benim sunucuya gel dolmadan.
Neyse.
Evet arkadaşlar. Geldi mi? Hayır. Doldu amına koyayım sen gelene kadar.
Ya bok geldim. Gel bu doldu.
Aga girdin mi sen?
Evet de sen gel de başa. Sen başa gel.
Tamam geliyorum. Ana ben tam reset çek. <laughs>
<laughs> Gel gel. Benim boyum niye senden büyük?
Aga benim elime bak, elime bak.
Bekle. Bekle bekle.
Bende en güçlü kılıçlardan biri var.
Bekle bir daha video kaydına başlatacağım. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi bunları diyeceğiz. Bu arada benim elimdeki kılıç efsanevi.
Benim epik.
Benimkisi efsanevi.
Benimki epik.
Gruba katıldım da aldım ben bunu.
Ha, <laughs> tamam ben de katılacağım birazdan.
Kaç vuruyor?
40.
40. Ne? Yemin et.
Seninki kaç? Ya Kur'an kitap çarpsın.
Tövbe. <laughs> Hocam. Hayır sen şey ya.
Seninkisi kaç vuruyor? 42 mi vuruyor seninkisi?
13, 13, 13, 13.
Nasıl 13?
Bildiğin efsanevi ama.
La benimkisi niye 40 vuruyor amına? Tek atıyor bak. Bekle vurma bir. Vurma bir. Bak.
Aa benimkisi de 42 vuruyor.
Aynı ikimizinkisi de yarram.
He oğlum o sayılar o zaman şey değil. Ne kadar saldırdığı değil o şeymiş ya. Ne kadar iyi rütbesi. Onu söylüyorum.
İkimizinkisi de aynı demek.
Sen 40 vuruyorsun ben 42 vuruyorum.
Aga iki canın farkı ne amına?
Ya oğlum.
İşte eşit amına. Bu şimdi videodakiler diyecek.
Döverim.
Videodakiler diyecek.
<laughs> Videodakiler diyecek sizi sikerim, ikisi de eşit.
<laughs>
Üf, Giga Chat'e bile tek atıyoruz Gigamıza bile.
Aynen lan, ben de atıyorum lan, bu giga chatler artık benim adamlarımdan. Senin de. Aga biz giga chat'ten daha üstünüz.
Bu arada sağ ekran sağında otomatik savaş var.
Otomatik savaş mı?
He.
De kötüymüş aga ya.
Oğlum bu ne amına koyayım? Bu nasıl otomatik?
Robot gibi oynatıyor. Robot gibi oynatıyor. Kullanma onu.
Aynen yarrağım gibiymiş.
Üf, hepsini tekledik. Nasi. Uy. Yarim ince yarim gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy.
Kedicikler.
Çok yanlış söyledim şarkıyı ama olsun.
Oo 58 vurdum lan. Anneni nasıl 58 vurdum oğlum ben, bir dakika. Aga bir vurma bak.
Kritik. Kritik vurdun sen, kritik.
Aga 58 vuruyorum ben, 58.
Hayır, kritik vuruyorsun sen mal.
Kritik ne amına?
Oğlum işte saldırma ihtimalini daha fazla saldırıyorsun kritikte. Daha kritiğin anlamını bilmiyoruz bu çocuğu. Ben 51 vurmaya başladım bu arada.
Ya şu... Ben de 58 aga.
Hani vur bakayım.
Bak.
Abo.
<laughs>
Ha sen upgrade mi yaptın lan?
Yok.
Büyük ihtimalle yapmışsın da bu kadar güçlü.
Yok.
Ya yarram sikerim seni, upgrade yapmışsın.
Başka kılıç aldım. Başka kılıç aldım.
Ben bunları sikerim bu arada. İnce gene gerdana gerdana.
Şuna tek atacağım bak, Giga Chat'in kedisi.
Ben de Giga Popcat'e tek attım.
Ben de.
Aga iki tur daha atıp kapatsak mı? Yok ya, çok arka şey olur öyle.
Diyecekler ananızın da.
İki tur daha atıp kapatak videoyu.
Hayır.
Tamam 3 tur hadi.
Tamam 3.
Aa, Doors geldi. Oğlum
Sik geldi lan.
Doors'taki Seek değil mi bu?
Sik.
Hocam Doors'tan çalmışlar. Ben buna dava açarım <laughs> ben bu oyunu.
Aga siki niye almışlar bu oyunu amına?
Ne bileyim ben.
<laughs> Sik.
Şimdi Giga Chat olarak şey gelmesin, figür gelmesin bak. Aa, yok oğlum, Giga Seek geliyor.
Ananı.
Üf.
Giga Giga sik.
Yo, orta Giga.
Giga.
Orta Giga.
Aga giga sik.
Giga.
Giga sik.
Hayır, bu orta Giga Seek. Bence bir dahaki Giga Chat'te şey gelecek.
Figür gelecek.
Figür bence de.
Aga rush gelirse ne yapacağız?
Bakıyoruz.
Kaçacağız. Dolaba gireceğiz.
O sırada oyunda dolap olmadığını hatırlayınca ikimizin de var.
<laughs>
İnce yarayım gerdana gerdana oy gerdana gerdana. Aga biz ölmüyoruz.
Oy, combo yaptık lan amına koyayım.
Biz ölmüyoruz aga.
Aynen biz ölümsüz. Geber.
Ölünce bizim sıvada işgal.
Aga bu gigalar bizi vallahi şey yapacak ha. Sen öleceksin amına.
Ben senden daha fazla vuruyorum bu arada.
Kaç vuruyorsun la?
60.
60 mı?
Evet.
Ben şimdi kaç vuruyorum?
Aa, öldün. Kaç vuruyorsun? 40. Bekle, ben siz gitme, ben de şey yapacağım.
<laughs> Bekle, ben bir prenses olacağım.
3'te açabiliyor mu? Yeterli para değil. What the hell, oh my god.
Obama.
What the... Uy! Nasi. Prenses Naga. Up.
Hadi güzel bir şey, güzel bir şey.
Oo.
Sıradanını da seni de senin an.
Lan bu kim amına?
He.
Bu kim aga? Yanında biri var.
Aga otomatik açıyorum, otomatik. Ya sıradan aynıları geliyor, sikeceğim ha.
<laughs> Ben şu an kaç vuruyorum aga bakayım.
Ya aynıları gel.
76 vuruyorum sen.
Kanka kızı sikeceğim, kızı sikeceğim, kızı sikeceğim.
Denesene şunun üstünde. Şunu da... Ya oğlum değil, yapma şöyle şeyler bak ha, döveceğim.
Hangisinin üstünde değil? 67 vuruyorum.
Ha ben 76 vuruyorum kudur. Bu gitsin de girek. Bu gitsin de girek.
Aga sen niye böyle şey yapmaya çalışıyorsun?
Ney?
Yes. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Aa bu arada şu Gina'ya eline alırsan kanka 21. şeye ışınlıyor. Seni de gel oğlum.
Bunu elime, bunu sikeyim mi kanka?
Hayır oğlum ya bak bir daha şunu dersen seni engelliyorum.
<laughs> Tamam tamam. Engelledin mi lan?
Ne? Engelleyeceğim. Aa tutun buna bak, gördün mü bizi buraya nereye attı?
Oha lan 21'e attı. Sen kralsın be gacı. Bu gacı var ya gacı. Çok iyi biliyor musun bu gacı?
İşte bir daha onu sikmeye çalışırsan anneannenin hayatını.
<laughs>
Aa ben bak kimi aldım.
Kimi?
Neko kızı aldım. Benim vurma hızımı arttırıyor diye.
Ne kızı?
Neko kızı.
Ben de alacağım.
Yetenek.
Ne kızı kanka o?
Neko kızı.
Ne kızı hangisi?
Kendime can mı verebiliyorum ben adamların canı?
Aga
Nasıl? Bak can yüklü.
sendeki hangisi? Benimkisi nasıl?
Can bak.
Buna ne yapıyorum? Bu bana ne yaptırıyor?
Bakayım.
Bu.
Sarı mı? Saldırı hızını arttırıyor işte. Ben bununla can toplayabiliyorum bu arada, onu diyeyim.
Ben öleceğim. 91 canım var ama.
O zaman onu şu kızı al. Şey canını doldur.
Bu kız benim canımı pardon doldurmuyor.
Oğlum o kız değil mi al?
He, bu kaşar.
Evet o kaşar da sen kaç, ben hallederim bunları.
Kaşar. Uf, öpüşelim.
Tövbe tövbe.
<laughs> Tamam tamam.
Bak bir daha şunu yap, engelleyeceğim ya.
Ay ya.
Ben hallederim. Sen sadece ya oğlum sen can doldursana. He tamam, doldu zaten.
Doldu. Aşkle.
Gerdana, gerdana. Aa, bundan sonra yeni bölüme geçiyoruz.
Nasıl bir bölüm aga acaba?
Bilmem.
Aga bu giga sik ne amına koyayım.
Abo 31'e. Ya oğlum Rainbow Friends'teki adamın.
Ya. Aga ne işi var bunu orospunun burada?
Aga doğrusu bu arada Rainbow Friends'i tekler onu diyeyim şimdi.
Aynen.
Veletler çocuklar gelip bana burada Rainbow Friends.
Değil mi kanka?
Hayır oğlum ya, bak bir daha şunu dersen ben seni engelliyorum.
<laughs> Tamam tamam. Engelledin mi lan?
Ne? Engelleyeceğim. Aa tutun buna bak, gördün mü bizi buraya nereye attı?
Oha lan 21'e attı. Sen kralsın be gacı. Bu gacı var ya gacı. Çok iyi biliyor musun bu gacı?
İşte bir daha onu sikmeye çalışıyorum.
<laughs>
Anneannem hayatım. Aa ben bak kimi aldım. Ha.
Çocuklara özel yapmıyorum videoyu, izlemesinler.